Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda yirmi iki yirmi sekiz Ocak haftasının gökyüzünü yorumlayacağım. Bu hafta bir aslan dolunayı var gökyüzünde. Venüs Oğlak'a geçiyor. Ay düğümleri Merkür ve Mars ile tek araya giriyor ve bu ikisi tabii ki de birbiriyle kavuşuyor. Tüm bunların anlamı ne? Hadi gelin birlikte bakalım. Öncelikle Ay ikizlerde seyahat ederken başlayacağız. Biraz meraklı bir hafta başlangıcı. Kim ne yapıyor, ne ediyor, kendine ne katıyor? Bunlarla ilgili merakımız tavan yapabilir. Hazır Plüton da Kova'ya geçiyor. Yenilikler, yenilenme, kendimize yeni şeyler katma daha da önemli hale geliyorken toplum zaten yepyeni yerlere doğru gidiyorken haftanın başlangıcında da bu merak duygusu ile giriyoruz. Ve salı günü Venüs Oğlak'a geçiyor. Venüs Oğlak'a geçtiği zamanlarda e, keyif unsuru olan şeyler bizim için biraz daha ciddiye e, binmeye başlıyor. Daha çalışmaktan, işe güce odaklanmaktan keyif alabileceğimiz, çalışmanın bizim için e, motive edici olabileceği bir süreç olacak. Aşkla ilgili konularda ciddiyet içinde olacağımız bir dönem olacak. E, bu dönemde başlayacak ilişkilerin daha e, ciddiye gitmesi, bu dönemde ilişkide bulunduğumuz insanlarla daha ciddi düşünmek, evlilik vesaire gibi konuları düşünmek daha olası olacaktır. Ayrıca para konusunda da çok tutumlu hareket edebiliriz, doğru hareket edebiliriz, doğru yatırımlar yapabiliriz ve akılcı, ciddi yatırımlar yapabiliriz Venüs Oğlak'ta olduğu sürece. Önümüzdeki üç haftayı kapsayacak bir etki olacak bu da. Perşembe günü Aslan Burcu'nda bir ay tutulması olacak. Güneş Kova'da Plüton ile kavuşuyor ve tutulma Boğa'daki Jüpiter ile bir tek kare içinde. Plüton Kova'ya geçti. Güneş'le birlikte sanki kol kola geçtiler ve Kova neydi? Kova yenilikti. Kova gelecekle bağ kurmaktı. Yeni teknolojileri benimsemek ve onları entegre etmekti hayatımıza. Bu kovadaki Güneş Plüton ile birlikte yeni ne varsa hayatımıza entegre edebileceğimiz, işimize entegre edebileceğimiz, ilgilendiğimiz konu neyse ona entegre edebileceğimiz ne varsa Onu edinmemiz bilgi olarak ya da hayatımıza bir şekilde katmamız gerekiyor ki kendimizi göstermek istiyoruz bir süredir. Öne çıkmak istiyoruz, atılım yapmak istiyoruz. Eğer bunları yaparsak evet, öne çıkma, atılım yapma, kendimizi gösterme e, olasılığımız var ve Jüpiter'in de etkisiyle bu büyüyecek, çığ gibi zamanla büyüyecek. Ne kadar yeniyi hayatımıza entegre edebilirsek, ne kadar çağı yakalayabilirsek hayatımızdaki e, maddi değerler, istikrar ve bununla birlikte tabii ki de getirisi olarak huzur da o kadar çığ gibi büyüyecek ve güzel kazanımlar elde edebileceğiz. Ee, kaderden bir ters köşe de olabilir tabii ki de. Burada e, onu da görmemiz lazım. Bizi hayat ne yöne yönlendiriyor? Bu e, yeni çağa ayak uydurma, değişime ayak uydurma enerjisini bize nereden e, veriyor ve onu gördüğümüzde aslında entegrasyon kolaylaşacak ve dolayısıyla kendimizi gösterip o istikrar, o maddi kazancı da bulmamız daha da kolaylaşacaktır bu dolunayla birlikte. Ee, önemli bir dolunay. Aslında dolunaylar tamamlama enerjisini içerir. Evet, bir tamamlanma enerjisi var burada ama sanki bu Plüton'un Kova'ya yeni geliyor oluşuyla da bir tamamlanma, bir başlangıca gebeymiş gibi de bir izlenim var bu dolunayda diyebiliriz. Ve haftanın devamında Merkür, Mars ve Ay düğümleri arasında önemli bir T kare olacak. Aslında Merkür ve Mars bir arada çok yakın derecelerde kavuşmadan önce ve sonra yapıyorlar bu T kareyi ama hep bir aradalar. Hep enerjileri birlikte çalışıyor. Kiron Ay düğümlerine yakın derecelerde olduğu için bu gezegenler sırasıyla Kiron'la da kareye girecekler. Tüm bunların anlamı ne derseniz, e, harekete geçme konusunda destekleniyoruz kadersel olarak tam zamanı. Karar alma aşamasında olduğunuz ve tereddüt ettiğiniz konular varsa artık o kararların alınması ve harekete geçilmesi gerekiyor diyor gökyüzü. Ve o Kiron bu tereddütü yaratıyor. Ee, tereddütün yersiz, artık kader de destekliyor. Ne yapman gerektiğini aslında biliyorsun. Ne yönde hareket etmen gerektiğini biliyorsun ve bunun için aksiyon al diyen bir gökyüzü olayı bu aslında. Haftanın genel açıları bu şekilde. Haftanın genel enerjileri bu şekilde. Umarım güzel bir hafta olur. Hepinize sağlıkla kalın.